Giresun Belediyesi'nin değerli destekçileri ve sevgili vatandaşlarımız. Bugün sizlere büyük bir dayanışmanın ürünü olan sosyal marketimizi tanıtmak istiyoruz. Bu marketimizde ihtiyaç sahibi vatandaşlarımız için kıyafet, ayakkabı, bebek maması, çocuk bezi, hasta bezi, battaniye gibi birçok ürünü sizlerin bağışları sayesinde sunabiliyoruz. Her bir bağış ekiplerimiz tarafından büyük bir özenle ayrıştırılıyor, temizleniyor ve kayıt altına alındıktan sonra ihtiyaç sahipleriyle buluşturuluyor. Sosyal marketimize gelen ihtiyaç sahibi vatandaşlarımız burada ihtiyaçlarını karşılama imkanı buluyorlar. Yardımlarınızla birlikte toplumsal dayanışmanın en güzel örneklerini sergilemeye devam ediyoruz. Siz de bu büyük dayanışmanın bir parçası olabilir, ihtiyaç sahiplerine bir el uzatabilirsiniz. Sosyal marketimize yapacağınız her katkı bir ailenin hayatına dokunuyor. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyoruz.
Kıymetli hemşerilerim, hepinize merhaba. Bugün sosyal marketimizi ziyaret ettik. Sosyal belediyecilik anlayışımızı ortaya koyan bu çalışmada yardımsever arkadaşlarımızın desteğiyle, yine iş adamlarımızın desteğiyle, yardımlarıyla toplamış olduğumuz ürünleri ihtiyaç olan ailelere ulaştırıyoruz. Çok güzel bir uygulama. Hem yardımsever arkadaşlarımızı, firmaları, iş adamlarımızı buralara destek olmaya çağırıyorum. Hem de ihtiyaç sahibi hemşehrilerimi burada ihtiyaçlarını görmek için davet ediyorum. Teşekkür ederiz.